Etrafında ihtilafsız ittifak edebileceğimiz ortak değerleri öne çıkarmamızı gerektiren günler yaşıyoruz. Tarih ortak değerlerimizden biridir. Özellikle Çanakkale Zaferi. Yakın tarih içindeki yeri bakımından son derece anlamlıdır. Anlamlıdır çünkü Osmanlı bitti, bir daha dirilemeyecek şekilde yere serildi denilen bir zamanda kazanılmıştır. Mahiyeti itibariyle bir diriliş cehdi, aynı zamanda da birlik beraberlik sembolüdür. Bu itibarla Çanakkale mücadelesini kazanan ruhu keşfetmeye ve kavramaya muhtacız. Hatırlayalım ki Çanakkale Zaferi Avrupa'nın hasta adam damgasını vurduğu bir milletin varlık mücadelesidir. Mücadele kaybedilseydi her şey biter ve o moral çöküntüsü içinde İstiklal Savaşı bile verilemezdi. Ama kazanıldı. Tarihin yolu ve yönü değişti. Bir millet ateşle imtihan olundu Çanakkale'de, tarihle hesaplaştı ve kendi varoluş tarihini yeniden yazdı. Oysa yıllarca savaşmaktan yorgundu. İmparatorluğun geniş coğrafyası içinde 17 yıl aralıksız savaşmış, başta insan kaynakları olmak üzere hemen hemen tüm kaynaklarını tüketmişti. 17 yıl aralıksız savaş. Yıl 1897. Cephe Dömeke. Paçamıza salınan Yunan ordusuyla hesaplaşıyoruz. Hemen arkasındansa Makedonya'da varlık mücadelesi veriyoruz. Yıl 1911. Osmanlı mirasından Trablusgarp'ı koparmak isteyen İtalya ile savaşıyoruz. Yıl 1912-1913. Birinci ve 2. Balkan Savaşları karşımızda Rusya'nın kışkırtıp desteklediği Sırbistan, Bulgaristan ve Karadağ, yani yeni bir Haçlı ordusu. Anadolu'nun tertemiz gençleri Balkan topraklarında kalırken İstanbul'a ve yakın kentlere Balkanlardan müthiş bir dindaş, soydaş akını başlıyor. İmparatorluğun sınırları ise Edirne'de çiziliyor. Yıl 1914. Bu kez cephe bütün vatan. Yine kan, barut ve ateş. Ateşin ortasında yine biz. Üstelik imparatorluğumuzun merkezi kendi içine kapanmış, politikacılar iktidardan pay kapmaya çalışırken Allahu Ekber dağlarındaki buz cehennemi binlerce vatan evladını yutmuştur. 17 yıl aralıksız savaşan bir milletten önce insan kaynakları, ardından para kaynakları, nihayet silah kaynakları tükenir. En tükenmiş anınızdaysa en güçlü donanmayla son darbeyi vurmaya gelirler. Çanakkale Savaşları'nın özü de özeti de budur. Önemi ise yokluktan varlık çıkarılabilmesi, Çanakkale geçilmez hükmünü dünya tarihinin alnına vurabilmesidir. Dünyanın en yorgun milletinin dünyanın en iyi ordularının karşısında tutunabilmesi gerçekten de analize muhtaç bir durumdur ve geleceğimiz açısından büyük bir umuttur.
Ve nihayet 18 Mart, Mehmet Akif'in kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela dediği kuvvetler denizden saldırıya kalkıyor ve Çanakkale sırtları denizden, havadan ve karadan atılan bombalarla bir anda cehenneme dönüyor. Bu saldırılar bir kısmı çocuk yaşta, bir kısmı yedek subay on binlerce şehide mal olacak. Şimdi Çanakkale zaferini tarihe yazan insanın imanına, yapısına, karakterine, o insanlar Allah'a yakın insanlardı. Cephede bombalar altında namaz kılacak kadar yakın, savaşırken oruç tutacak kadar yakın. O insanlar aynı zamanda son derece cesur insanlardı. Yahya Çavuş emrindeki son birkaç Mehmetçikle tam 3 alay düşmana karşı bütün gün savaşıyor, son askeri şehit olmadan savunmasına bırakılan tepeyi düşmana teslim etmiyordu. Ve sonunda hepsi şehit olup ebedileşmişti. Çanakkale eski valilerinden Nail Memik Bey bu kahramanlık karşısında ağlıyor, bir dörtlük yazıp Yahya Çavuş ve arkadaşlarının mezar taşı yapıyordu. Bir kahraman takım ve Yahya Çavuştular. Tam 3 alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahlanmış erleri, Allah'ı arzu ettiler. Akşama kavuştular. O insanlar yardımsever insanlar. İngilizler esir aldıkları yaralı asker ve subaylarımızı canlı canlı denize atarken bizim insanlarımız yaralı düşman askerlerini sırtında taşıyor, zaten çok kıt olan yiyeceklerini onlarla paylaşıyordu. Onlar imkansızlıklara sığınmadılar, şartlara teslim olmadılar. Ellerinden geleni yaptıktan sonra Allah'a iltica ettiler ve imkansızı başardılar. Son söz Mehmet Akif'ten olsun. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz.